Arkadaşlar e, bugün size internetsiz en iyi oyunları göstereceğim. Şu an internetsiz en iyi oyunlardan biri Subway Surf. Bu en iyi oyunlardan biri internetsiz. Sonra kelime oyunu sevenler için yükleyebilir. Sonra ım, yılan oyunu var. Şey var. Can işte bu oyun. Eğer dört dört kişiyseniz ya da iki üç kişiyseniz bunu oynayabilirsiniz. Bir kişi de oynanmıyor. E, ben de Backrooms şey yüklü. Bunu da oynayabilirsiniz. Bu da çok sarıyor. Bunu yükleyebilirsiniz. Minecraft paralı yüklemek isteyenler, yükleyemeyenler bunu yükleyebilir. E, FIFA yükleyebilir. Ama FIFA internetli arkadaşlar. Red Bull, Red Ball dört indirebilirler. Küçükken bunu ben çok oynardım. Bunu indirebilirsiniz. Hmm, başka. Minecraft'ı da yükleyebilirsiniz. Bunlar sarıyor. Ee, bunu da yükleyebilirsiniz tabii siz isterseniz. Bu, bu Minecraft da güzel. Ya zaten yani internetsiz futbol istiyorsanız bunu yükleyin. Ama ben size bir internetsiz futbol göstereceğim birazdan. Arkadaşlar bunu da yükleyebilirsiniz internetsiz. Bu da çok güzel oyun. Bu zaten küçüklüğümüzün oyunu. Bunu da yükleyebilirsiniz. Hmm, Granny ya korku filmi sevenler için bunu yükleyebilirler. Among Us yükleyebilir. Among Us internetli herhalde ya. Aynen aynen. Kanka internet. Tamam. Arkadaşlar Among Us internetli herhalde. Çöp adam herhalde internetli. Ee, bir dakika. Hmm. D L S yükleyin arkadaşlar, futbol çok seviyorsanız. İnternetsiz D L S internetsiz herhalde. İnternetsiz herhalde ya arkadaşlar. Başka. He, Silent Hill yükleyebilirsiniz. Arkadaşım bunu çok seviyor. Bağımlı. Sonic sevenler Sonic yükleyebilir. Yani başka bir de şu oyunu yükleyebilirsiniz. Bak şunu ben eskiden çok oynuyordum. Onu, şunu.
Dünya Süper Lig futbolunu indirebilirsiniz. Çok saran bir oyun. Hiç zorlanmazsınız. İstediğiniz takım yok da. Eski takımlar var ya. Ben size internetsiz güzel oyunları gösteriyorum. Zaten. Bunu isteyen yükleyebilir. Zaten hepsini isteyen yüklüyor da. İstiyorsanız yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Car Parking internetli. Bunu bilmiyorum. İnternetli mi internetsiz. Ama internetsizdir öyle oyunlar. Sonra şey Fruit Ninja yükleyebilirsiniz. Hello Neighbor yükleyebilirsiniz. Çok sarar. Car Parking üç de yükleyebilirsiniz. Ben bayağı kastım. E-futbol tabii ki de. Yani PES, PES yükleyebilirsiniz. Ama internetliyse tabii. İnternetiniz varsa o gün. İnternetsizler için bu işte bu. Sabahtan beri internetsiz gösteriyorum zaten. Bazıları internetli, iki üç tanesi. Bir de bunu yükleyebilirsiniz. Hmm. Evet arkadaşlar. E bir de biz bunu çok oynardık küçükken ya. Uf, bunu var ya fazla oynardık biz arkadaşlar internetsiz diye. Bunu da oynadıydım herhalde çok küçükken. Sıkıntıdan. Şunu da oynayabilirsiniz. Can sıkıntısından oynadığım şeylere bakın küçükken ya. Bu internetli. Evet. Bize internet oyun lazım zaten. Bir de şu, şu güzel arkadaşlar. Buradan sonra kapatıyorum. Bir de şu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bundan sonra kapatıyorum. Görüşürüz.